Herkese selamlar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Yalı Çapkını analiz videosuyla karşınızdayım. Yalı Çapkını'nda Kazım Ağa'nın vurulmasıyla adeta yürekler ağızlara geldi. Önümüzdeki bölümlerde Seyran bakalım babasını Kazım'ı kaybedecek mi? Peki kimler Kazım Ağa ölmesini istiyor? Videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Tam arkadaşlar Kazım Ağa iyi bir karaktere bürünmüşken, Seyran'a tam destek vermeye başlamışken Kazım Ağa'nın ölmesi adeta bizleri derinden etkileyecektir. Ama gelen duyumlar yönünde arkadaşlar Kazım Ağa'nın ölmeyeceği ve diziye devam edeceği gelen duyumlar yönünde. Peki kimler Kazım Ağa'nın ölmemesine sevindiler? Videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Gerçekten dizimizde efsane sahneler bizleri bekliyor. Peki Kazım Ağa'yı vuran Orhan tabii ki de yakalanacak arkadaşlar. Ama arkadaşlar Halis Ağa tarafından fazla bir ceza almadan kurtarılacağını düşünüyoruz ve bu durum ise Seyran ve Ferit'in arasını açacak. Peki arkadaşlar Seyran ve Ferit tabii ki de bu sezon birleşme ihtimalleri var mı? Tıpkı eskisi gibi olma ihtimalleri var mı? Tabii ki de uzak bir durum ama çok kısa bir süre sonra hemen her şeyi unutup tekrardan eskisi gibi olma ihtimalleri de çok yüksek. Bir sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.